Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Hide and Seek modunu size göstereceğim. Yeni çıktı. Daha doğrusu yeni çıktı demeyelim de 2 yıl önce çıktı. Şöyle göstereyim. News'te <laughs> en eski güncellemelerden biri. Ve bu arada 3 tane yeni rol geldi. Sonra o rolleri gösteririm. Şimdilik bir hide and seek'in nasıl olduğunu göstereyim. Bilmiyorsanız. Tamam. Şöyle girelim bir tane odaya. Ya kim almış benim ten rengimi? Neyse, biz de sarı alalım. Başlıyor. Biri imposter oluyor. Imposter da crewmate'leri kovalıyor. Ve crewmate'leri öldürmeye çalışıyor ama normal tur gibi değil. Herkese açıklanıyor imposter. Gördüğünüz gibi. 10'a kadar sayıyor. Sonra 10'a kadar saydıktan sonra da ortaya çıkıyor. Ve görevleri yapıyorsunuz. Her bir görev süreyi azaltıyor. Şöyle electrical'ı gidelim. Derken ölmeyelim de. Şöyle ventleyeyim. Oy. Nereye ventleyeceğime karar veremedim. Ne oluyor şu an? Imposter ne yapıyor? Gram fikrim yok şu an. Ay. Görevleri bitirerek dediğim gibi süreyi azaltıyorsunuz. Ay, kaç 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 kaç. Baba. Epik kaçtım. Çok güzel kaçtım. Nerede görmedim. Nasıl öldüm? Nasıl öldüğümün gram fikrim yok yani. Nasıl öldüm görmedim bile ben onu. Gerçekten fikrim yok ama onu takip etmektense başka bir odaya girmek daha mantıklı. Tamam. Hayır. Ten rengini alacağım. Aldım.
Adımı Tracker yaptım. Neden mi? O yeni gelen 3 rolden biri. Hatta minik bir tane fragmanı bile var. Ondan görebilirsiniz. Ha? Renato 5321. Hemen görevlere gidelim. Electrical, elektrik ve imposter ortaya bile. Şimdi oy. Ay inşallah olmaz. Kaç kaç kaç. Tamam. Çok iyi kaçtım. Ucu ucunaydı. Bir an ödüm patladı. Imposter ne değişik bir imposter ya. Tamam. Görevi bitirdik. Şimdi weapons, silahlar. Gidin buradan asteroidler yakınlaşıyor. Ay. Şöyle. <laughs> Tamam. Bakın bu süre bitince yerlerimizi belli ediyor. Bakın şu nokta yerimizi belli ediyor imposter'a. Şimdi görev yapamıyoruz. Bu hide zamanında. Bunun için en iyi saklanma yeri şura. Şöyle söyleyeyim. Çalımın bir yeri biraz gözüküyor. Adamın da <laughs> şeyi gözüküyordu az önce. Yaprağı. En azından petim gözükmüyor. Şöyle kenarda seveyim petimi. Cici pet. Magma Gate. Hop. Ve tur bitti. Kazandık. Aa, iki kişi kalmışız. Evet. Böyle güzel bir oyun modu işte Hide and Seek.
Haritayı değiştirmişler. Şöyle çıkayım be. İstiyorsanız bir normal oynayalım. Beans Funny. Evet, dolu düşündüğüm gibi. Acaba bu dolu mu? Ya bu da başlamış. 2 dakika yarışıp bakalım mı arkadaşlar? Bence bakmayalım çünkü ben de o map'te pek iyi değilim. A. Türk. Sağ. <laughs> Son anda yazdım. <laughs> Sağ selamun aleyküm işte. Biliyorsunuzdur. Roblox videosu çekmememin nedeni Roblox Türkiye'de yasaklandı biliyorsunuzdur. Adım gibi tracker oldum şimdi de. Şimdi boşu boşuna niye bastın kardeşim? Why bro? Hayır. Skip skip skip. Skip. Abi skip atın. Ya niye beyaza veriyorsunuz? Şöyle Türk var mı yazayım. M olarak çıkıyor. I'sı çıkmıyor. Heh, şöyle skipleyin ya. Potato. Neyse. Devam edelim. Tracker birinin üzerine GPS gibi bir cihaz koyuyor. O cihazı koyunca da map'inden görüntüleyebiliyorsun. Kime koyduysan. Electrical'da da neredeyse her görev var. Maşallah. Oo, hepsi dümdüz oldu. Bazen bayağı kötü yapıyorum bu görevi ama. Şimdi ay admindeki görevi yapmamışım.
Üst motorda. Tamam. Şüpheli yok. O yüzden skip. Ya. Bana oy vermiş biri. Tamam, atladık. Şimdi nasıl bir şey olduğunu göstereceğim size. O tracker'ın. Birazdan trackleyeceğim. Birine. Birini bulmam lazım. Heh, trackledim. Şimdi bakın map'imden görüntüleyebiliyorum. Bak beni takip ediyor ha. Kafeteryada. Şöyle yapalım görevimizi. Kaç dakika oldu bilmiyorum. Nerede? Where? Tamam. Cam göbeği şeymiş. Safe'miş. Güvenliymiş. Rose diyorlar ama Rose öldü mü ki? Ha, Rainbow. Şu an ne diyorlar pek anlamadım. Siyah mı diyorlar? Gül mü diyorlar? Turuncu mu diyorlar? Belli değil. Atladım yani. Kararsız kaldım. Gitti ya. Ya adam <laughs> Türkiye vermiş. Aa, impostermış. Harika. Ha, tamam. Ben burayı yapıyorum. 4, 9. Boş ver, yapmaya gerek kalmadı. <laughs> Adamlar yaptı. Ben onda çok kötüyüm. Öyle diyebilirim. Ya kapattılar kapıyı ya. Upper angle. Kesin biri ventleyecek. Öldürecek beni de. Heh, açtılar. Security'de şunu yapalım.
Şöyle alalım. Dolduralım. Alt motora gidelim. Görev bitsin. Pat. Birini şu an tracklemek Dur, şurada biri mi vardı? Ha, yokmuş. H2O'da. No. Not. Kendimi öldürüp kendim reportladım sanıyorlar. Not self. Report. No, not self report. Oh! Tay tamam, çok iyi. Oh, ben değilim. Yemin ederim ben değilim. Tracker'ım ben. Bir dahakine mora vereceğim yani. Yazmaktan oy atamadım. Şöyle Türk. Fink gibi. 2, 9, 6, 3, 4. Hı, tamamdır. Şimdi weapon, silahlar. Bak şu mordan uzak duracağım. Bak beni takip ediyor ha. Korkuyorum. Git buradan. Şöyle. Kendisi yapıyor zaten. Where? Nerede? Aa, imposter oyun, imposterlar oyun. Ne? <gasps> Abi o muydu gerçekten? <gasps> Aa, şu an kaç dakika olduğunun farkında değilim. Bir bakayım.
Tam ya Coral olmuşum ya. Şimdi harita değiştirelim. Çıkayım. Şu Fungle denen haritayı göstereyim. Spicy Mini. Hayır. Niye? Fungle'ın çıkmasını bekleyeceğim. Bir daha bir şey yapalım. Niye Fungle çıkmıyor ya? Dur şöyle yapayım. Heh, tamam, Fungle. Bu biraz değişik bir map. Şöyle ten rengi alayım. Bu kafasındaki peti nasıl yapıyorlar? Gram fikrim yok. Ben de istiyorum. Çok sevimli. Şöyle snack kozmik. Alalım. Lollipop. Birileri geliyor yavaş yavaş. Aa, alamıyorum. Bitti para. %36'sını bitirmişim. Sanki şu adam az önceki burada vardı gibi. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Başka da bir şey yok. Hiç scientist yok mu doktor? Rollere bakalım. E var ya. Hem de iki tane. Ne güzel. Dur, shapeshifter var mı? Bakacağım. Roller. Shapeshifter bir tane var zaten. Yeter. Bu Phantom yani Phantom denilen şey de imposter rolü, görünmez olabiliyor. Ama görünmezken birini öldüremiyor. Görünmezlikten çıktıktan sonra öldürebiliyor. Küçük Among Us çok sevimli. Kim kim kim? Ben nedense crewmate olmayı seviyorum. Adım gibi tracker oldum. Şöyle bir map fungle. Kim buraya? Biri muhtemel yo ventlememiştir.
Değişik bir... Şöyle basılı tutuyorum. Ya kim kapattı ya? Aha. Bak kapıları kapatıp ay dur bekle. Tamam, en azından o şeyi göster diyor. O da Noisemaker. 3 kişi öldürmüşler ya. Demek ki impostor akıllı biri. Ben tracker'ım dedim. Ya electrical mı var? Ne alaka? Bu map'te electrical yok. Elektrik odası. Hala elektrik diyor ya. <laughs> Electrical yok bunda. Opa. Hangi sopa? Opa 1 2 3. Green Wire. Ben skip atacağım ya. Saçma sapan şeyler diyorlar. Opa, skip, electrical. Belli değil. Bu tur bitince videoyu kapatabilirim. Haberiniz olsun. Hem de şöyle fungle map'ini görmüş olursunuz. Şimdi şöyle zipline'a bir gerçi şey varmış. Nerede? Haydi reaktöre. Bakın altın gitmiş ya alt kısmı. Adam ne yapıyor? Bak bir... Abi ya. Böyle bir şey olamaz. Ne? Pis. What the heck? Evet, güzel bir maçtı. Daha gösterilecek çok şey var ama bugünlük bu kadar yeter. Görüşürüz arkadaşlar.